Karanlık İzler kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yılın son kitap alışveriş videosuyla karşınızdayım. Her alışverişten sonra diyorum ki bir daha kitap almayacağım. Ertesi gün bir bakıyorum sipariş vermiş oluyorum ama bu hem kitapları beklemek hem kitaplar hakkında araştırmalar yapmak oldukça keyif veriyor. Bir de indirimlere baktım. Güzel indirimler vardı. İki farklı siteden alışveriş yaptım. Bir tanesi kidega.com. Kidega bazı kişileri geç yollamış bu indirim günlerinde fakat bir haftada bana yolladı. Daha önce bir alışveriş yapmıştım Kidega'dan. O da yani 7-8 günde yollamıştı. Galiba biraz şanslıyım. Ondan dolayı Kidega'dan da memnunum. Bir de Kor Yayınları ile ilgili bazı kitaplar vardı. Onları aldım. Onları sona saklıyorum çünkü benim için daha değerli kitaplar. Onları göstereceğim. Bir tane hele kitap serisi var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Kidega'da güzel indirimler vardı dedim. %50 indirim vardı. Bir tanesi de %51 indirimdeydi. Hatta bir kitabı iade etmiştim. Bir daha aldım falan, böyle biraz karıştı. Gösterirken onları da anlatırım. İlk kitabımız Melih Cevdet Anday. Son zamanlarda benden çok sıklıkla duyuyorsunuzdur. Öncelikle Aylakları okumuştum. Çok beğenmiştim. Sonra İsa'nın Güncesi'ni okudum. Daha da beğendim. Daha da fazla beğendim. Ve devam edeyim dedim. Yani seviyorum ben bu adamın kalemini ve Gizli Emir kitabını aldım. Romanlarından devam ediyorum. Oyunları, şiirleri ve deneme türünde yazıları da mevcut yazarın ama ben romanlarını çok beğendiğim için romandan gidiyorum. Üçüncü kitap olacak bu Gizli Emir. Yine kendimi tutamayıp bunu öne aldım okuma sırasında, onu söyleyebilirim. Kidega iki tane ayraç yollamış şöyle. Teşekkür ediyoruz. Bir diğer kitap Şeffaflık Toplumu, Chul Han. Ben Chul Han diyorum. Koreli bir yazar, filozof diyebiliriz ama Almanya'da yaşıyor galiba. Videolarını izledim, Almanca konuşuyor. Ben bu yazarı uzun zamandır takip ediyorum. Diğer kitaplarını da inceliyordum. Merak da ediyordum. En sonunda Başak dedi ki yani bu yazarı okudun mu falan dedi. Ondan dolayı da merakım biraz daha fazla olunca hemen aldım. Merakla okuyacağım bunu da. Chul Han okuyan var mı? Varsa diğer kitapları, Şeffaflık Toplumu nasıl? Şeffaflık Toplumu'nu beğenirsem diğer kitaplarına da devam ederim. Yorgunluk Toplumu, şiddetle ilgili bir kitabı falan da vardı.
Kitapları ince fakat çok derin kitaplarmış. Yorumları da çok güzeldi. Birkaç videosunu da izledim. Ümit Kurbanov çevirmiş. Oradan bakabilirsiniz. Adam nokta atışı tespitler yapıyor ve bunu güzel dile getirmiş videolarında. Umarım kitaplar da öyle keyiflidir. Ki kitaplar bence daha keyiflidir. Geldik bir diğer kitaba. Harfa yayınlarından Nocilla Rüyası diyorum. Bu bir İspanyol yazar. Ve bu kitabı da bir tavsiye üzerine aldım. Bir arkadaşım bu yazarın İspanya'da yeni bir akım mı diyelim başlattığını söyledi İspanyol edebiyatında. Öncülerden biri dedi bu tarzda. O şekilde okursun dedi. Hem de Harfa yayınlarını merak ediyordum. Onu da denemiş olacağız. Kitap hakkında pek bilgim yok. Okuyup öğreneceğiz. Yeni çıktı zaten bu kitap. Diğer bir kitap Metis'ten çıkmış Tim Parks. Ben buradan okuyorum. Aslında bu listemde yoktu. En sonunda sepete ekledim. Son dakikada girdi sepete. Birkaç yorum okudum. Hoşuma gitti yorumlar. Bir de yazmak üzerine de bazı anekdotlar varmış. Dedim hani yazmak belki bazen motive edebiliyor beni. Ondan dolayı bunu da aldım. Daha önce hiç Tim Parks okumamıştım. Kitapların da değişen dünyası demiş. Ama Metis yayınlarını genel itibariyle ben beğeniyorum. Bazı eserlerini okumak biraz zor olsa da. İthaki'den çıkan Semenderlerle Savaş. Bu kitabı da aslında çevirmenden dolayı aldım. Sabri Gürses çevirmiş. Bu daha öncesinde Everest'te yayınlanmıştı. Jaguar da çevirmiş bu kitabı. Kitaplar aslında Çekçeden çeviri değil. İngilizce, Rusça karışımı çeviriler yapılmış. Fakat ben Sabri Gürses'in çevirilerine güvendiğim için bir de bu kitabı ayrıyeten merak da ediyordum. Çok güzel yorumlar falan da var. Ondan dolayı aldım. Enteresan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Birkaç kişi okumuş. Onlar da övgüyle bahsettiler. Merakla okuyacağım. Sondan ikinci kitap Hidayetname, Sadık Hidayet. Ben size Sadık Hidayet'i çok çok seviyorum. 5 ya da 6 kitabını okudum. Yani şöyle söyleyebilirim. Hani benim yazarlık dünyama adım atmamı sağlayan kişi de Sadık Hidayet'tir. Onun eserlerini okuduktan sonra böyle yazma isteği uyanmıştı benden. Hidayetname'yi de okumamıştım. Bunu alayım dedim. Zaten YKY'nin bu baskıları uygun fiyatlı. %50'de de bayağı uygundu. 5. baskıymış. Onu okurum.
Gelelim son kitaba. Alexander Dumas'ın Demir Maskeli Adam 5. cildi. Bu 3 silahşörün 5. cildi. Ben bunu almıştım önceden. Hatta 5 cildi aynı anda almıştım. 5. ciltte hata vardı. İade etmiştim. Tekrardan aldım. Şöyle siz belki göremezsiniz ama şu kitabın bir noktasında bir ekleme yapılmış. Çıkartma ve ekleme. İzler var çünkü. Umarım kopmaz. Hatalı olan kısım çıkartılmış. Onun yerine yeni kısım eklenmiş. Baskı hatası vardı. Umarım bir sorunla karşılaşmam. Herhalde bir sıkıntı olmaz. 5. cildi de tekrardan aldım. %51 indirime girmişti bu da. Şimdi Kidega alışverişim bunlardı. Bir de Kor yayınlarından iki tane kitap aldım. Daha doğrusu 6 tane kitap aldım ama bir tanesi seri. Kor yayınları da Ginkgo adı altında %45 indirimler yapmıştı. Oradan yola çıkarak kitaplar aldım. İlk kitabım Demir Ökçe. Bununla ilgili benim birkaç anım var. Anlatayım size. Demir Ökçe'yi ben İthaki yayınlarından almıştım. 9.90'a falan da böyle D&R indiriminde. Aldım ve 15 sayfa falan okudum. 5-6 diyebiliriz. Çeviri faciaydı bence. Hatta bir arkadaşım söylemişti, beni uyarmıştı Doğan. Dedi Uğur hani İthaki'den alma onu diye falan filan. Ben de almış bulundum. Bazen hani böyle olur ya işte uygun fiyatlı falan diye. Sonra birine verdim zaten. Kime verdiğimi de bilmiyorum. Onun da başını yakmış olabiliriz. Geçenlerde de Uğur adaşım bana dedi ki, buradan ona da selam olsun. Dedi Demir Ökçe'yi okudum, şahaneydi dedi. Yani hani çok beğendim, çok etkilendim. Diğer eserlerinden biraz farklı dedi Jack London'ın. Jack London'ı biz zaten çok seviyoruz. Ben Beyaz Dişi okuduğumdan beri Jack London'ı çok severim. Ondan dolayı da bunu aldım. Kor yayınlarının çevirilerine de güveniyorum. Ondan dolayı bunu aldım. Hatta bu kitabın bir kısmını galiba arkasında yazıyor. Sabahattin Ali çevirmeye başlamış. Fakat bir takım nedenlerden dolayı Emin Türk devam etmiş. Bakalım nasıl olacak Demir Ökçe. Demir Ökçe okumamıştım. Gelelim siparişin en önemli kitaplarına bence. Şöyle göstereyim. Ateşi Çalmak serisi. 5 cilt. Ben bu seriyi uzun zamandır takip ediyordum. Fakat 5 cilt hiçbir yerde bulamıyordum. Hatta şu anda da satışı yok. Onu söyleyeyim sizlere. Şu 5. kitap.
Bu Karl Marx'ın hayatını belgesel roman tarzında anlatmış. Engels de var tabii ki. Bu dördüncü kitap. Kutulu olması da hoşuma gitti. Bu üçüncü kitap. Galina yazar herhalde Rus'tu. Öyle hatırlıyorum. Başka kitapları da var. Kadınlarla ilgili Kor'dan çıkmış. Bu da birinci kitap. Birinci kitap en hacimli kitap. Kutu şöyle de bir kutusu var. Gayet güzel kutulu set. Bu normalde 275 lira liste fiyatı. İnternet sitesinde de 151 liraydı. 15 lirada demir ökçeydi. Bu kitabın şu anda 5 cilt baskısı da yok. Yani bu kutulu seti son alan kişi benim. O öyle de bir şanslıyım. Daha sonra çıkabilir. Bunlar zaten ikinci basım. Bu tarz değerli kitaplar ne yazık ki çok tükendiğinde çok çabuk basılmıyor. Ondan dolayı da aldım. Birkaç arkadaşıma sordum. Onlar okumuşlar ve şey dediler. Yani akıcı, yani 5 ciltli de okursun arka arkaya, hiç sıkıntı olmaz. Biraz karakter sayısı fazlaymış. Karakter sayısı fazla olunca birazcık cebelleşiyoruz okuma açısından. Ama ben dönem böyle belgesel roman çok severim. Özellikle Paris Düşerken de toplamda 5 ciltti. Onları çok sevmiştim. Hepsini arka arkaya okumuştum. Hatta bitince devamı olsa okusak diye böyle bir hissiyata girmiştim. Umarım Ateşi Çalmak da öyledir. Benim aldığım kitaplar bunlardı. Herhalde böyle kapatıyoruz alışveriş dönemini. 2022 yılında yine başlarız tabii ki. Siz bu kitaplar arasında aldığınız ya da merak ettiğiniz kitaplar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.